İşte bahçemin müdavimlerinden. Siz bakmayın bunun yavaş gidişiyle meşhur olduğuna. Bir anda görürsünüz, bir bakarsınız kaybolmuş. Böyle kuru otların arasında hışır huşur haşır huşur sesler duyduğunuzda, ki doğada sessizliğin içerisinde bu sesler bayağı yükselirler. Sanırsınız ki kocaman bir hayvan geziyor ortalıkta. Bir bakarsınız kaplumbağadır. Ha, karnını doyurmaya gelmiş. Ne yer diye bazen düşünürüm ben kaplumbağalar. Evet, bitkileri yiyorlar. Biraz önce bir asma yaprağı attım ona. Hiç yüz vermedi. Oysa severek yerler. Kurusunu bile yiyorlardı diye hatırlıyorum. Ama şimdi bu demek ki daha cazip. Bu bitki bahçeme ilk defa bu sene geldi. Doğada her sene bahçedeki bitkiler değişiyor. Var olanlar gidiyor, yenileri geliyor. Hani bitkiler yürümez sanıyoruz ama tohumlarıyla yürüyorlar. Ve demek ki bu kaplumbağanın çok sevdiği bir bitki olmalı ki tercih ediyor. Ürkme anneciğim, sakın ha. Sakın bir tanem. Bunların en büyük şanssızlığı işte bir yerden inerken ya da çıkarken ters dönmeleri. Ters dönmek onlar için ölüm demek. O yüzden hani şöyle bir gezinirken sağa sola bakın, ters dönmüş bir kaplumbağayı varsa kurtarın. Yoksa çünkü kendi kendilerine düzelemiyorlar. Bir de ben insanların duvar yapmasını işte bu yüzden istemiyorum. Çünkü duvarlardan geçemiyorlar bu kaplumbağalar. Ve meyilli taşlardan geçebiliyorlar. Hatta ilginç bir şekilde ileriye doğru bile atladıkları oluyor. Bakalım burada bir gözlemleyelim. Bu taşları onun için ben duvar şekline getirmedim. Kaplumbağalar da inip çıkabilsin diye. Çünkü suya gidiyorlar mesela, çeşmeye, su içmeye. Geçenlerde bir tanesi su kabının, toprak tencere şeklindeki su kabının içine düşmüş ve neredeyse kendi büyüklüğünde. Oradan da çıkamamış.
Bir an öldü sandım. Neyse ki içinde pek su yoktu. Dibinde çamurlaşmış su birikintisi vardı. Hemen ters çevirdim. Çünkü elim bile girmiyordu onu alıp çıkarmaya. Neyse ki ölmemiş. Ayağını kıpırdatınca umutlandım, bıraktım orada. Bir süre sonra da gidip baktığımda yoktu. Evet, işte su kabının olduğu yere geliyor. Öğreniyorlar onlar da su kabının yerini. Ama su yok. Hemen tamamlayalım suyunu. Tamam tatlım, bekle de. Gerçi diğer çeşmeyi de öğrenmiştir mutlaka ama şimdi ben ona hemen hortumla bir takviye yapacağım. Bu arada ocakta yemek pişiyor. Onu unutmayayım. Gel güzelim, gel anneciğim, gel, korkma sakın, sakın ürkme, olur mu? Bekliyor işte. Evet, afiyet olsun. Pek susamış gibi de görünmüyor ama ihtiyaç duyarsa içsin en azından. Ben yemeğimi yakmayayım. Hadi ama. Ha. Evet, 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 evet. Evet, kaplumbağanın su içtiğini bile ben burada yaşarken böyle gördüm. Evet. Afiyet olsun.